Dalgaların Şarkısı Nasıl Çalınır? Bu parçada dikkat etmemiz gereken şey bazı ölçülerde önce sol elle başlandığı, çünkü yukarıdaki sağ elde sus işaretinin olduğunu unutmamak. Bunu unutmadığımız takdirde bu parçayı çok kolay çalabiliriz. İlk ölçümüzde sağ elde sus var ama sol elde do notası var. O halde do notasına basıyoruz. Daha sonra sağ elimiz başlıyor. Hangi notalar var? Sol, fa, mi bemol. Solün üstünde beş yazıyor, yani serçe parmağımız. Do, sol, fa, mi bemol. Hemen gösterelim. Do'ya baş parmağımızı koyuyoruz. Do, sol'e de serçe parmak. Do, sol, fa, mi bemol yapıyoruz. Do, sol, fa, mi bemol. Sıradaki ölçümüzde önce başlayan bir nota yok. Her ikisi de aynı anda başlıyor. Si bemol ve re. Daha sonra si bemol basılı kalacak. Fa, mi bemol, re gelecek. Yani si bemolle birlikte re, fa, mi bemol, re. Si bemole işaret parmağımızı koyuyoruz. Do'dan önceki notamız si. Si bemolde hemen üstündeki siyah olan işaret parmağımı koydum. Re notasına da yine işaret parmağımı koyacağım. Gösteriyorum. Si bemolle re. Re, fa, mi bemol, re. Re, fa, mi bemol, re. Üçüncü ölçümüze, sıradaki ölçümüze baktığımızda tıpkı birinci ölçüde olduğu gibi yukarıda sus işaretini görüyoruz. La bemolle basar, bastıktan sonra üçüncü parmakla, orta parmakla, bakınız si bemolden önceki siyah olan, daha sonra diğer yukarıdaki notaları ekliyoruz. Mi bemol, re, do. Gösterelim. La bemole orta parmağımızı koyalım. La bemol, sonra mi bemole de orta parmak. Mi bemol, re, do. Ta, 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 ta. Birinci satırın son ölçüsüne geldiğimizde bu sefer sus işareti aşağıda, yukarıda notamız başlıyor. Önce re'ye basacağız. Daha sonra fa anahtarında sol elimizde si, la bemol, sol yapacağız. Re, si, la bemol, sol. Haydi gösterelim. Re'ye işaret parmağımızı koyduk. Re, si, la bemol, sol. Bir daha gösteriyorum. Re işaret parmak, re, si de işaret parmak, si, la bemol orta parmak, la bemol, sol yüzük parmak, sol. İkinci satıra geçtiğimizde birinci satırdaki ilk ölçüyle aynı. Do, sol, fa, mi bemol gösterelim. Do'ya baş parmağımızı koyuyoruz. Do, sol'e de serçe parmak. Ama önce do. Do, sol, fa, mi bemol. Mi bemol orta parmakla. Sıradaki ölçüye geçtiğimde önce si bemol, İşaret parmakla, daha sonra fa, mi bemol, re yapacağız. Si bemol, fa, mi bemol, re. Haydi gösterelim. Si bemole işaret parmağımla basıyorum. Fa'ya da yüzük parmakla. Si bemol önce bastım. Fa, mi bemol, re. Tekrar gösteriyorum. Si bemol işaret parmak, fa yüzük parmak, mi bemol orta, re işaret parmakla. Ve ikinci satırın üçüncü ölçüsüne geldiğimizde aynı anda başlayan la bemol ve do notalarını görüyoruz. La bemol ile aynı anda do, mi bemol, re, do yapacağız. La bemol biliyoruz ki si bemolden önceki siyah olan orta parmağımızı basıyoruz buna. Do'nun yerini zaten biliyoruz baş parmağımızla. Aynı anda başlıyorlar. Başladı. La bemolü kaldırmıyorum. Mi bemol, re, do. Ve son ölçümüze geldiğimizde ikinci satırda Si ve Re'ye basacağım aynı anda ve sapları olmadığı için dört vuruş boyunca da basılı tutacağım. Haydi gösterelim. Si işaret parmakla, Re de işaret parmakla basalım. bir, iki, üç, dört. Üçüncü ölçü, üçüncü satırımız biraz daha farklı bir satır. Burada bir zikzak var. Önce fa anahtarında do, sonra sağ elde re. Si bemol, mi bemol. Burada dikkat etmemiz gereken şey si bemol iki vuruşluk, mi bemol bir vuruşluk. O halde si bemol basılıyken mi bemol olacak. Yani si bemole bas, mi bemolü ekle. Haydi bu ölçüyü gösterelim. Do, re, si bemol, mi bemol. Nasıl yapıyoruz? Do'ya baş parmağımla basıyorum. iki vuruş. Re'ye iki vuruş. Si bemole işaret parmağımla basıp mi bemolü ekliyorum. Bir daha gösteriyorum bu ölçüyü. Do, re, si bemol, mi bemolü ekle. Sıradaki ölçüm la bemol, yani si bemolden önceki siyah tuş ve yanına fa'yı ekliyorum. Daha sonra da her iki elimde de sollere basıyorum iki vuruş boyunca. Yani la bemol, fa, sol. Haydi gösterelim. La bemol buradaki tuşumuz biliyoruz. Si bemolden önceki. Orta parmağımla basıyorum buna ve fa'yı ekliyorum yüzük parmakla. Daha sonra bu elimde yüzük parmakla sol, bu elimde serçe parmakla sol. Bir, iki vuruş. Sıradaki ölçü biraz önce yaptığımız birinci ile aynı. Bu da bununla aynı. Hemen gösterelim. Do, re, si bemol, mi bemol, la bemol, fa, sol. Peki bu ne işareti? Puan dorg. Burada normalde iki vuruş sapı var, içi boş ama puan dorg işareti uzatmamızı isteyen bir işarettir. O yüzden dörde kadar basılı tutuyoruz. Haydi şu son iki ölçüyü gösteriyorum şimdi. Do, re, si bemol, mi bemolü hemen ekle, la bemol, fa'yı hemen ekle ve ikisinde de sol, iki, üç, dört çünkü puan dorg var.
Evet, bu son gördüğümüz iki satıra geldiğimizde aslında buradaki biraz önce yaptığımızla aynı ama yavaş yavaş gösteriyorum. Dördüncü satırı çalıyorum şimdi. Do, sol, fa, mi bemol. Daha sonra si bemolle re aynı anda başlıyor. Re, fa, mi bemol, re. Şimdi la bemol önce, sonra mi bemol'ü ekleyeceğiz. İkisi de orta parmak. La bemol, mi bemol, re, do. Bakınız la bemolü asla kaldırmadım. Dört vuruş. Ve şimdi re'ye basıyorum, kaldırmayacağım. Si, la bemol, sol. Son satıra geldik. Do, sol, fa, mi bemol. Şimdi önce si bemole basıyorum. Si bemol, fa, mi bemol, re. İşte burası biraz farklı. Buraya kadar benzerdi, aynıydı. La bemol ile aynı anda önce do, sonra mi bemol, sonra re'ye basıyorum. Yani bu üç vuruş yanında noktası olduğu için üç vuruşluk la bemolle birlikte do, mi bemol ve re'ye basacağım. Haydi gösterelim. La bemolün yeri burası. Do, mi bemol, re. Şimdi si natürel görüyoruz burada. Yanında natürel işareti var. Yani si bemol yapmamamız gerektiğini söylüyor. Si natürel, si'nin kendisi direkt. Bastım si'ye işaret parmakla ve son ölçüde ise aşağıda fa anahtarında baş parmakla do yaparken burada yukarıdaysa mi natürel yapıyorum. Yani mi'nin kendisi. Do ve mi'ye basarak dört vuruş boyunca basılı tutarak bitireceğim. Do baş parmak, mi orta parmak. bir, iki, üç, dört ve kaldırdık. Böylece Dalgaların Şarkısı parçamızın sonuna gelmiş olduk.